Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için hardal sarısı bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Birkaç sıra ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 9 ve 9'un katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Modelimizi örgümüzün ön yüzünde kurmaya başlayacağız. Ve burası örgümüzün arka yüzü. Öncelikle ilmeklerimizi örgümüzün arka yüzünde ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne alıyorum ve ikinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdikten sonra diğer şişime alıyorum. İçten dışa doğru geçiş yaparak sağa doğru ilmeklerimi kesiyorum. Arttırma işlemi yapıyorum ve devamında yan yana 7 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve içten dışa doğru geçiş yaparak ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım ve 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz olarak ördüm.
Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. İki model üzerinden anlatım yapıyorum. Kesme işlemi yapıp arttırma işlemi yaptıktan sonra modelin arasında 7 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonrasında tekrar ilmeğimizi kestikten sonra arttırma işlemi yapıp 7 ilmeğimizi düz olarak ördükten sonra yine aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Sıra sonunda da 5 ilmeğimi düz olarak örüp kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arttırma işlemi yapmış olduğumuz ilmeklerimiz de dahil sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi tekrar çevirdim. İçten dışa doğru geçiş yaptım ve sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğin arasından geçiş yaptım. Sola doğru kestim. Arada 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi çevirdikten sonra sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve 2 ilmeğin arasından geçiş yaparak sola doğru kestim. Yan yana 3 ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümüzün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arttırma işlemi yapmış olduğumuz ilmekler de dahil bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ikinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimizi örgümüzün ön yüzünde düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sadece kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hem sıramızı hem de modelimizi tamamlıyoruz. Modelimiz çok kolay, çabuk ilerleyen, örmesi zevkli bir model. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimiz tekrar başa dönüyor. Bu sırayı da beraber yapalım. İlk sırada yapmış olduğumuz gibi kenar ilmeğimi örmeden aldım ve yan yana 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim. İçten dışa doğru geçiş yaparak kesme işlemimi yaptım. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım ve 7 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi çevirdikten sonra sağa doğru kestim ve arttırma işlemi yaptım. Yan yana 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ilk sırasını örgümüzün ön yüzünde tekrar beraber kurmuş olduk. Ve bu şekilde devam edecek. Örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve örgümüzün ön yüzünde İki yerde kesme işlemi ve arttırma işlemi yaparak devam ediyoruz. Sonrasında da yine örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde tekrar düz ve arka yüzde de ters olarak örüp modeli tamamlıyoruz. Modelimiz tamamlandıktan sonra tekrar başa dönerek kendisini tekrar ediyor. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından ve farklı açılardan da modelimize bakalım. Hem çok güzel hem de kolay ve örmesi zevkli bir örgü modeli. Sizler de dilediğiniz renklerde, dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Örgümüzün arkadan görüntüsü de bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.